Eşlerimiz bizim ahmak olduğumuzu düşünüyor.
Onlarla sonra ilgileniriz. Önce Thapki'ye bak sen. Thapki'yi sakın bir dakika bile gözden kaçırma. Yoksa yengem onunla ilgili gerçeği öğrenir.
Tamam.
Bana bakmayacaksın. Şu tarafa, Thapki'ye bak.
Thapki, çok gerildin değil mi? Ne oldu? İyisin değil mi?
Evet efendim, ben iyiyim.
Thapki bana bak. Ne oldu? Neden kızgınsın?
Çünkü siz o kızla dans ettiniz. Elini de tuttunuz. Neden bilmiyorum ama hoşuma gitmedi.
Thapki, bana bak. Hadi Thapki. Thapki, kafesin anahtarı o kızın bileğine bağlıydı. Ne yapabilirdim? Anahtarı almak için elini tutmam gerekiyordu. Bana bak. Hadi bak bana. Lütfen inan bana. Aklımda tek bir şey vardı. Thapki'mi o kafesten bir şekilde çıkarmak. Sadece bu. O kadar.
Evet efendim, ben anlıyorum ama neden bilmiyorum ama hoşuma gitmedi.
Tamam.
Bay Dhruv. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Evet.
Bı. Eğleniyor musun? Kafesten çıktın. Ama şunu söylemeliyim. Seni kaçırma rolünü çok iyi oynadım, değil mi? Sürprizi sana hiç açık etmedim. Çok da güzel bir parti oldu. Hala bir şikayetin var mı?
Sen beni kaçırdın. Çok öfkelendim. Sonra beni kafese kilitledin. Sonra da Bay Dhruv'u para vermesi için sıkıştırdın. Ama ben bunların karşısında tek bir sebepten sustum. Herkesin mutlu olması için. Ama sen en son o kızı buraya getirmemeliydin.
O kızı buraya dans etmeye getirmeseydin ben de Bay Dhruv'a öfkelenmezdim. Bugün ilk defa Bay Dhruv'la kavga ettim. Hem de sırf senin yüzünden.
Sana da iyilik yaramıyor. Sizinle biraz alay ettim diye bana kızıyorsun. Bu kadar olur. Ben buraya seni kaçırdığım için, seni rahatsız ettiğim için özür dilemeye geldim. Ama yok, özür dilemeye de gelmiyor. İkimiz ayrı yolların yolcusuyuz. Hep de öyle kalacak. B ile başlar bir taraf, D ile başlar diğer taraf.